Karşılıklı bir e, çizerek anlatmaca diye bir oyun oynayacağız. Hani hepimizin evde de oynadığı, küçükken de oynadığımız bir oyun oynayacağız. Bunun için de vallahi bir hazırlık yapmadık. Arkada şimdi göreceksiniz. E, alkışlarla perdemiz açılsın. Orada bir oyunumuzu... Evet, şimdi yine takımlarımız aynı. Ee, ama şimdi burada çok önemli bir çizerimiz olduğu için şimdi Varol abi oraya ne çizse olacak. Dolayısıyla Varol abi atasözü çizecek. Atasözü tahmin ettirecek ekibe.
Ha,
Siz normal nesneler.
Yeni atasözü mü eski atasözü mü?
<laughs>
Hayır, o kendi ekibi bilecek.
Son model. Eski.
O ya eski yani. <laughs>
Ne kadar eski abi?
Abi ben böyle beni sürekli trollüyor ama onu. <laughs> Vallahi trollüyor. Evet, alkışlarla yerimize geçelim.
Buyurun.
Gel Mahmut abi. Evet Mahmut abi.
İlk kim?
Abi
Tamam da
Mahmut
Mahmut abi buyur.
Mahmut abi böyle şey olur mu ya?
abi lütfen.
şey, üçün biri olduk ya. Üç tane şey
E,
Yok ikiyiz biz.
karşıda.
Üçün ikisi ya.
ama onlarınki çok zor.
Onlarınki zor.
Allah Allah.
Biz daha...
Ha, sen yazacaksın
Size daha kolay.
Biz ikimiziz.
şey.
Biz ikimiz bir takımız.
Evet.
Mahmut abi türküde nasıl kazandık? Burada da.
Tamam abi.
Evet Oğuzhan gel şey kim kimdi sen?
Ben de mesela.
Varol.
Ya bana
İbrahim İbrahim.
Neydi sen?
Oğuzhan diyor falan.
Gel.
Babaannem gibi karıştırdı.
Mahmut. <laughs> Mahmut gel. Evet, şimdi olay şu. Bir şeyler çizecek abi. Ee, bu gördüğün ekrana bir şeyler çizecek. kırk beş saniye içinde de ne olduğunu sen tahmin edeceksin.
Ben.
Evet abi. Ben bir nesne çizeceğim sana.
Yani te-
Sen de çizimimden hiçbir şey anlatmayacağım. Sadece çizerek.
Bana göre, kendine göre değil, bana göre çizer.
Tabii tabii abi tabii ki de sana göre.
Yani kendine göre çizersen çözemem.
Hayır ne, mesela kendime göre çizmemle sana göre çizmem arasındaki fark ne oluyor abi?
Mesela ev ev gibi çiz.
<laughs>
Ben de, ben ne yapacağım? Residence mı çizeceğim abi? Yani ben de çizeceğim.
Hazırsan kelimeni e,
Abi göster. Bana göster.
Ne türkü tarzı mı? Şey, atasözü.
türkü değil. Bu hayır, net ke- tek kelime.
Yok nesne.
Bir kelime.
Kelime, ev, araba gibi.
Ev, araba, masa gibi.
Atasözünü onlar çizecek.
Abi direkt adını yazsan bir şey olmasın. Şey, yani şeyli yaz.
Tamam abi. Ben de abi sonunda zaten yazacağım.
Kelimen bu. Sen söyleyince süren başlıyor.
Ya çok zor bir şey çıkarttı. Tek kelime ama zor arkadaşlar ya.
Evet, tek kelime.
Ma Mahmut abi çiziyorum.
Bir, evet.
Ee, başlayın.
Hadi, hadi iyi hocam.
Süre başlasın.
O ne ya?
Arada tahminlerde bulunabilirsin Mahmut abi.
Meteor mu? Meteor mu düştü?
Yukarıya yapışır.
Şeyde
Ya Allah Allah.
pişiyor, pişiyor. Ne pişiyor?
Abi.
Ateş var orada, affedersen.
Yok böyle e eller.
Olayın olay çizme olmasının nedeni ne?
Abi çizemiyorum baksana şunu.
Aha, Nevşehir'deki uçan şey nedir onun adı, o mu?
A, şey değil, peri bacaları değil. Abi dedi abi. <laughs> Abi bak.
Ay balon diyor. Balona binmiş gibi duruyor.
Ba ba balon değil, balon değil.
Balon diyor, doğru diyor.
Abi bak.
Saçma.
Eller düşün, eller.
Ya anlatma.
Abi süre bitti süre. Yok artık.
Bitti mi? Dur, ben biraz daha vermek istiyorum. İki kişiler çünkü.
Tamam buyur.
Abi.
Onlar bir dakika, siz kırk beş saniye. Devam.
Abi buraya çiziyorum bak abi.
Devam, devam.
Bak.
Ben buldum.
Mahmut abi tahminde bulun.
Tepsi.
Hı hı.
Tamam.
Eller.
Yemek.
Çiğ köfte.
Yo.
Bulgur pilavı.
Doğru, doğru. Çiğ köftenin içinde ne olur abi böyle?
Et et.
Hayır. Ne at?
Bulgur. Acı.
Acı ne acı?
Çok acı affedersin.
Acı. <laughs> Abi.
Evet maalesef maalesef süre bitti.
Abi ne acısı?
Olmadı olmadı abi, zorlama.
Abi,
Tatlı acı.
Hayır söyle hala bu sefer sessiz sinemayla mı?
Hayat acısı.
Evet.
abi sessiz sinemaya geçiyorum ben.
Hayır, hayır.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte içinde ne olur?
Bulgur.
E ne başka?
Isot.
Isot abi.
İso...
Acı, acı dedim. Acı ne acısı dedim.
Tamam da ulan bunun isotla ne alakası var?
<laughs> Abi.
Ben...
Bir şey söyleyeceğim. Gel Allah'ın
Arkadaşlar
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
aşkına İbo.
Bir dakika biz...
Allah'ınızı Rabbinizi severseniz beni boş verin.
Abi.
Diyelim ki benim kafam çalışmıyor ama buradakilerine sor.
Abi bak.
İsotla alakalı burada bir şey var mı?
Bir,
Kenara gel,
Hayır.
abi bir, saniye, bir saniye o zaman.
kenara gel.
Bir saniye açıklıyorum Mahmut abi, bekle.
Açıklı.
Açıklıyorum. Abi önde böyle çiğ köfte yapılan yer. Burada abi çiğ köfte yapıyor. Tavana yapışır dedim bu çiğ köfte. Tavana yapışan.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam da.
Nerede, nerede kim çiğ köfte yapıyor ya?
Bak en son. Peki.
Hacı İbrahim bir şey söyleyeyim. Bir daha bir yere gidersen çiğ
Buyur abi.
Heh.
köftenin leğeni böyle yuvarlak değil ki o. O sanki içine birini sokmuşsan kaynatıyorsun. Çiğ köfte böyle olur.
Ee,
Aa.
Böyle bir tane başında bir adam böyle yoğurmaya başlar.
Hı?
E, şey, izah edersin. Şimdi sen bunu ne yaptın ya? Bu nedir o?
abi.
Nevşehir'deki balona daha çok benzemiyorsa
Peki ben bir şey...
Vallahi billahi.
adam değilim yani.
Hayır ama bir...
Yüzde yüz katılıyorum Mahmut abi.
Ama bak ona rağmen bir yere kadar geldik abi. Acı dedim. Ne acısı dedim? Sen çok acı dedin.
Gene benim, gene benim sayemde.
Yine senin sayende ama çok acı dedin.
Ama bu şey o alta şöyle.
İbo gerçekten çok kötü çizdiğini kabul et,
Abi
Yani.
bitsin
benim çizim
Ya İbrahim kabul et, çok kötü çizdin.
bu bölüm. İbo kabul et, çok kötü çizdiğini.
Abi bu şartlar altında ben yarışamam.
Çok... <laughs> Evet şimdi sen çizeceğim Mahmut abi. Evet İbrahim yerini alıyoruz. Maalesef puan veremiyoruz. Şu an Varol abiyle başlayacağız.
Ha şimdi
Evet şimdi değil şimdi değil.
Ha, Varol abi de.
Varol abi şimdi onlarda
Sıra,
öyle mi?
sıra.
sıra onlarda abi gel.
Onlarda sıra. Evet. Varol abi de sıra.
Hazırız.
Aha.
Hayır, Varol abiye herkes nesne anlatırken Varol abi atasözü çizecek.
Atasözü değil mi? De- Destan yazmışlar.
Onunki daha zor çünkü çizimi çok iyi olduğu için. Buyur kalemi vereyim abi.
Abi Barcelona ile eşleştik ya.
Buradan
Allah Allah.
Ah.
seç abi.
Bu da çözemez abi ya.
Sen seç.
Okul hayatım boyunca bütün resimlerimi ablam çizdi abi.
Allah Allah.
Sıfır, hiç çizemem, hiçbir şey çizemem.
Tamam mı?
Neyin içinde adam çizdi.
Ee bir de Mahmut abi bilemedi diyorsun bir de.
Ama hadi Oğuz'un değil mi? Şu olsun.
Hayır ben Mahmut abi suçlamak istedim çünkü çok kötü çizdim.
Bu çok güzel. Beş. Beş.
Ama İsot'u bildi Mahmut abi aslında. Ben acı dedim. Nasıl acı? Çok acı dedim.
Esas yarım puan almamız lazım. Acil.
Bence bence acı.
Bir şey söyleyeceğim, siz biz çıkalım mı siz ikiniz?
Tamam bu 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 bu. Bu çok güzel.
Ne oluyor şu an ya?
İki numara. İki numara. Çok da zor olduğu için.
Hazırız. Hadi Larissa lütfen.
Evet. kırk, kırk dört saniye, kırk beş saniye veriyoruz. Başladı.
Aha. Ne oluyor ya?
Simpson ki adam mı bu?
Varol abi sağlam girdi, bir dakika. O bir şey o, ne o?
Duyuyor.
Dinliyor.
Evet.
Yerin kulağı vardır. Ee,
Kuş.
Şu çizimi bir gör ya.
Bee, bee, mosquito.
Arı mı? Kuş mu o?
Mosquito.
Zız, arı.
Sivrisinek. Arı.
Sivrisinek.
Kelebek gibi uçar arı gibi.
Sivrisinek, sivrisinek. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna.
Sivrisinek ben dedim.
Çak. Bravo.
Abi biz kimlerle yarışıyoruz ya? Ben adamı L'nin içinde çizdim ya.
Mahmut. Mahmut abicim, Allah'tan Mahmut abi var iyi bir çizer olarak.
Mahmut abi sen çiziyorsun, ben tahmin ediyorum.
Mahmut abiye de ee, kolay bir şey çizdireceğiz.
Mahmut abi senden senden bir mucize bekliyorum Mahmut abi.
Mahmut abi kırk beş saniye süren var.
bir sıfır öndeler. Evet.
Kelime de bu.
Tamam.
Evet.
Tamam değil. <laughs> Başladı.
Hazır mı Mahmut abi?
Başla.
Ne kadar süre?
kırk beş, bir dakika, bir dakika.
Başlamayın.
Bir dakika.
Başlamayın.
Başlamayın.
Elimi buraya atmadan başlanmaz.
Durdurduk abi. Evet. Kalem dokunur dokunmaz başladı.
Abi dikkat et. Gözünü seveyim.
Dikkat, abi dikkatim sende şu an ya. Her şeyle Mahmut abici.
Başla.
Evet. Bravo. Daire bu bir nesne mi? Evet.
Bu nedir?
Bir, bir insan, yüz, surat.
Efendim?
Söylemek yok.
Evet. Beyin.
Doğru cevap değil. <laughs>
Abi şey söyleyeceğim.
Çok zor ama.
Bir bir. Tebrik ediyorum.
Çok zor yani.
Bu kadar, bu kadar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir surat ya? Mahmut abi, Mahmut abi Picasso musun Allah aşkına ya?
Abi bu kimin suratı?
Kübik çizdin, kübik.
Kübik yani.
Sana göre yapıyorum bunu.
Abi.
<laughs>
Bak sen, ben bunu böyle yapmasam bunun beyin olduğunu nereden bileceksin?
Ama suratı nasıl çizmişsin? Ağız yok, burun bir garip, tövbe bismillah.
Tamam işte, suratsız olunca ne olduğunu anlarım.
<laughs> Surata odaklansan beyin olduğunu anlamayacaksın diyor.
Evet. Doğru.
Anladın mı? Bunlar hep öğrenci.
Mahmut, Mahmut abi.
Aha.
Bir bir. Ama isot zordu.
Bir bir. Evet.
Efendim?
Larissa sen çiziyorsun.
Larissa sen çiziyorsun.
Yok artık.
Tabii.
Ya tabii ki de Larissa öyle.
Larissa sen çiziyorsun.
Aman tanrım. Ee, nasıl yapacağız bunu?
kırk beş saniyen var.
Kafalarını karıştıralım abi.
Ay!
Evet.
Ne oluyor?
Bir.
Geçti.
Evet, pardon pardon pardon.
Bekle, bekle.
Şunu atıyoruz.
Evet. Hazırız.
Aman tanrım.
Evet Larissa, süren başladı.
Cadı.
Bitti.
Cadı <laughs> doğru cevap.
<laughs>
Nasıl ya buradan direkt cadı doğru cevap.
Oho!
Şey yapacaktım.
Ki daha yani şeyindeydi. Tebrik ediyorum.
Ben ama şapkasından tanıdım.
Çiz çiz, daha süren var. Biz duruyoruz.
Daha süren var. İyice bir ne yapacağız?
Nerenin cadısı ama?
He?
Cadı ama nerenin cadısı?
Nereye <laughs> cadısı?
Ya.
Evet, alkışlar ekibimize gelsin.
Çok iyiymiş ya.
iki bir oldu. Evet.
Bravo.
İbrahim alayım seni.
Arkadaşlar sıra bende.
Evet.
Eyvah.
İbrahim Büyükak. Şu an durum iki bir.
Evet.
Bir şey söyleyeyim, yine de fena değiliz Mahmut abi.
Ya ne be?
iki bir durum.
Mahmut abi bana odaklan. Ben sana çok güzel çizeceğim bu sefer. Söz veriyorum.
Ya
Evet.
E sen zor isot gibi şeyler.
Evet. Şşt, lütfen.
Bak şimdi.
Evet. Hazır mısın?
Bak şimdi yine.
Ağlama, ağlama.
kırk beş.
gene mi aynı?
Bir dakikan var senin.
Yine zor.
Bir dakikan var. Süren başladı.
Mahmut abi bu bir hayvan. Söyleyeyim bari.
Aa!
Abi böyle bir şey var mı ya?
Hayır bir şey diyeceğim. Bir nesne diyorsunuz. Nesne, nesne olur mu buna nesne diye? Açıklaması bir hayvan olması lazım.
Süre akıyor abi, anlat.
Aa!
Ne abi bu?
Ayakları iki tane mi?
Ay.
E,
Evet, turtle benzer.
karınca.
Yok abi karı.
Yengeç.
Crab.
Yengeç.
Benzeri.
Örümcek.
Hayır böyle antenleri de var.
Ha?
Bağırma, söyleme, anlatma ya.
Baş harfi ne affedersen?
<laughs> Hayır. Hayır. on dört saniye.
Çok veriyor.
Abi balıkların
Elektrik veriyor.
Sakın ha,
yanında
Dur.
sakın.
on.
Nedir o?
pahalı.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aha. Ya ben ya. İstakoz.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer görüntülerimiz varsa gerçekten saliseyle bildi ve tam oraya denk getirdi Mahmut abi.
Ya.
Bir dedik ıstakoz dedin.
Pahalı.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aha. Ya ben ya. İstakoz. Ya onu şimdi ben çok pahalı yemiştim hatırımda. Adını bir türlü şey ederim. Çok büyük, çok sinsi bir hayvandır ya.
O kadar, bu sefer o kadar kötü çizmedim. Kabul edin yani.
Evet evet.
Hayır güzel, ıstakoz ne zaman yedin abi pahalı?
Ya ama bir şey söyleyeyim ya.
Buyur abi.
Mahmut abi ıstakoz çizer misin Allah'ın aşkına?
İbrahim abi. İstakozda üç dört tane ayak olur. Sen ayaksız ya.
Abi ben hiç ıstakoz yemedim. Yok durumum yok.
Tamam da şey bulmadın. İki tane şey, şey anten illetin kaldı ya.
Ya ne bileyim bu kadar abi bu kadar çizebiliyorum. Gerçekten yok yemin ediyorum.
Çok, ama şu an çok iyi durumdasınız. iki iki oldu.
Bence evet iki iki.
Son bölümlere geçtik.
Kabiliyeti iyi değil.
Çok kötü. Çizimi bayağı berbat abi.
Allah yardım etsin.
Hayır genel yeteneği de düşük.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence bildi.
Öyle mi?
Bak burada bile, bilenler vardı ya.
Matematiği nasıl?
Şöyle ıstakoz olur mu Allah'ın aşkına?
Evet, matematik.
Ama Mahmut abinin bilişi müthişti. Istakoz diye girdi.
Son, evet kaç olduk? iki ikiyiz.
iki iki bilemezlerse.
Son turdayız.
Bizde yine atasözü olsun Varol abi anlatsın. Ben.
Son tur. Ha, evet sende sende.
Ben mi? İyi hadi ben.
Ay evet, sen yapmadın.
Öyle şey olur mu?
Son turdayız.
Yine atasözü olsun ama. Bir tane cümle veriyorsun abi.
Ben şöyle bir risk almak istiyorum. Ben bu ekranda anlatacağım.
Oo.
Ne, ya neyi alkışlıyoruz ya?
Istakozdan anlatırım.
Öyle. <laughs>
Ay ay.
Ya boş boş vaatler ya.
Ya yemin ediyorum goy goysunuz ya. Böyle bir şey var mı ya?
Evet. Evet,
Evet.
Buyurun.
hazırsak kelimemizi veriyorum.
Bakayım.
Bir, iki, üç.
Elime...
Oo.
Abi atasözü ver ama ya.
İki kelime.
Heh.
Evet.
İki kelime.
Oho.
E,
Gargamel.
Eser.
cadı.
Cad
Burnucu.
Ne oluyor ya?
Kız küçük burnu.
Karga burun.
Kargı. Kar, şey.
E, eğri.
Estetik.
Eğri düz.
Estetik. Estetik.
Sonrası ne? Ameliyat.
Estetik ameliyat. Ya biz biliriz yani, kadınız yani.
Estetik ameliyat doğru cevap. Bravo.
Bravo.
Üç iki oldu.
Kendimi.
Şimdi Mahmut abi sen çiziyorsun. İbrahim bilirse beraberisiniz. Bilemezse mağlupsunuz. Sahne senin.
Hadi Mahmut abi.
Beraber olursak ne olacak, mağlup olursak ne olacak?
Kime ne yararı var? <laughs>
Ne, ne faydası var?
Mahmut abi hadi yapalım ya.
Kime ne faydası olacak?
Hadi Mahmut abi ya.
Mahmut abi son.
Son kelimemiz. Bakalım beraberlik mi?
Hadi baba.
Kamu spotu mu?
Çok...
Evet.
Sen de değil mi Mahmut abi? Hadi.
Mahmut abi başlayınca başladı.
Başladık.
Evet.
Evet. Yol. Evet. Ne bu?
Burada da halay çekiler affedersin. Halay yapayım mı?
<laughs>
Halayı da çizmen lazım abi, söylemeyin.
E, düğün.
Atıyorlar ya affedersin.
Düğün. E,
Aa.
Atıyorlar yani şey halayda şey de atarlar.
halay başı. E, bu sayılmaz. Onlar
Mahkeme
Bu sayılmaz.
söyledi.
Havai fişek dediler.
itiraz yok abi yok.
Havai fişek dediler.
Abi sen de havayı gösterir söyle.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Abi Allah aşkına şu çizgi.
Onlar söylüyor o da duymuyor. Bir de öyle bir sorun var.
Hayır hayır şu ay.
Bir şey söyleyeceğim.
yirmi beş kişi havai fişek dedi.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Havai fişek böyle mi anlatılır Allah aşkına ya?
on numara.
Karaladı. Burada da halay var dedik.
Havai fişek tamam da bu halay nasıl bir halay abi?
Oy bak. Sana dedim alta halay çektiler, buradan da atıyorlar.
Ama bir şey...
Abi sen burada halayın kara kökünü aldın ya baksana.
Şimdi...
Halayın kara kök.
Bir şey konuşmak yok lütfen ya. Son seyircilerimizden de.
Evet abi. Hadi son şans.
Son oyun, son oyun Mahmut abi.
Söylemeyin. Söylemeyin ne olur.
Başla. Tamam mıdır?
Hadi, hadi Mahmut.
Son oyun. Evet başladık.
Mahmut abi hazırım. Evet. Evet yuvarlak. Ne oluyor? Yüz surat.
Bu adam.
Bu adam
Abi,
Ama adam söyledi kardeşim.
yine Mahmut abi yine Picasso gibi girdi.
söylemek yok.
Evet insan.
Söylemek yok. Söyleme.
İnsan. Saçları kadın. Ha, adam mı? Saçları. Ne oluyor? Ağzından ne oluyor? Bağırıyor. Bağırıyor şu anda. Tükürüyor. Tükürük. Ne oluyor? Abu mu? Ne yazdın abi? Ale, aley mi? Aley aley. E, zılgıt.
<laughs> Ya inanılmaz.
Ale, ale, abi ne yazdın?
Bayağı yazdı ya vallahi böyle bir şey yok ya.
Ej... Abi Allah aşkına bu ejderha mı Allah aşkına ya?
Ya.
Ve yüzünü çizerken bu bir adam dedim başta ya.
Evet, abi bir şey diyeyim gerçekten.
Bildin mi abi?
Abi ejderhayı böyle anlatmak, bu bir insan deyip aley aley yazmak.
Bildin mi? <laughs> Yani ağzına alev alev yazmaya çalıştın sen. Alev mi dedin abi?
E zaten alev yazıyor abi, sen de alev.
Abi sen olunca konu hep bir halaya gidiyor kafamda. Ben de zılgıt zannettim hani aley aley hey hey hey. O zannettim valla.
Abi kazanan <laughs> Varol abi, Oğuzhan ve ama yani şu
Yani. Abi ama. Abi gözünü seveyim ya Mahmut abi.
şu oyunda bence yani dünyada efsane bir ikili olmuş olabilirsiniz Mahmut abi.
Küfür edecek bence ben.
Yok.
Biz de duyalım.
Ne konuşuyorlar acaba?
Zaten bu işte para mara yok. Bırak onlar kazansın öyle. Boşu boşuna.
Mahmut abi diyor ki bu işin sonunda para yok. Bırak onlar kazansın diyor.
Öyle değil mi abi?
Evet, yirmi beş bin lira ödülümüzün sahibi.
Evet.
Çok teşekkürler.
Mahmut abi yaktın bizi ya.
Abi acı söylemeyin. Buyurun. Yok yok vallahi Mahmut abi. Beş kuruş para zırnık kol kalkmayacağız. Yok öyle bir şey.
Eser gözünü seveyim.
Yok yok Mahmut abi olur mu öyle bir şey ya?
Abi ben bu ejderhayı evime asabilir miyim?
Ay sen de o kazanı ben de tamam ben de kazan alayım abi.
Ne o? İsot. <laughs>
Ya İsot gerçekten kötüydü abi ya.
Yemin ediyorum bak.
Vallahi
Gerçekten çok sürrealist bir anlatım var.
Bugün Paris'te bir tane müzeye koy, İsot diye eseri böyle yayınlar bak.
Ur Urfa Derneği'ne asacağım.
Yemin ediyorum mükemmel ya.
Urfa'da, Urfa'da öyle. Buyur abi.
Abi Urfa Derneği'ne asıyorum.
<laughs> İsot.
İsot.
Allah razı olsun bize İsot'u hatırlatın ya vallahi billahi ne kadar şey oldu ya.
Abi beni biliyorsun. Senin ejderhan kadar değil abi Allah aşkına ya.
Mahmut abi.
Yani o bir hayvana benziyor gene sanki hiçbir şeye benziyor.
Ama bu <laughs> bu bir adam dedin ama başta.
Mahmut.